Pitbull krallığı. Bazen evlat bazen koruma, dövüştürenler gidiyor zoruma. Elime geçirsem yatıracağım oduna. Hırsızları var biliyorum onu da. Diliyorum Allah'tan çokça sabır, zengin etmiş.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün insanları trolleyeceğiz. Nasıl trolleyeceğiz? Gerçek yap, gerçek yap dediniz. Gerçek yapıyoruz değil mi Erdi? Dayak yersek yani <laughs> sebebi sizsiniz. Nasıl trolleyeceğiz? Elimize koliler aldık. Meşhur çiğ köftecimiz Nebi Usta'nın yerindeyiz. Orada saklanacağız. Kolilerle çıkacağız. Kolilerimizle insanlardan bagajı açmasını rica edeceğiz. Bagajı açtıklarında karşılarına ne mi çıkacak? Erdi aç görsünler. <laughs> Aferin sana. Aferin sana. Evet arkadaşlar, şimdi insanların kralı bagajı açtıklarında ilk gördükleri tepkiyi göreceğiz. Hep beraber oturup bekleyelim. Kamera saklan yerine.
Ben de geleceğim ha.
Cankuş, Cankuş, hele şu bagajı açıver bana bir. Bagajı, bagajı. Çabuk, çabuk, çabuk.
Run.
<laughs> Ne oldu lan? Gel buraya. <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Ha? <laughs> Gel bakayım gel. <laughs> Ne oldu? Bir yardım ettin hemen kaçtın gittin.
Abi yaptım muhabbete bak.
<laughs> Hadi Allah'a emanet ol, kendine iyi bak. <laughs> Allah Allah Allah. Allah Allah. Arka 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 arka.
Run.
<laughs> Direkt açtığı gibi kapattı. Devam. Kapat.
Run.
Pardon abla. Şu kapıyı açar mısın be?
Ortadan. Heh. Aç abla, aç aç aç.
Run.
Korkmadın mı? <laughs> Abla korkmadım diyor arkadaşlar. <laughs> Devam. <laughs> Kardeşim şu bagajı açar mısın bana be?
Run.
Gel lan, gel gel gel. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Ha? <laughs> Evlat o evlat. Korktun mu? <laughs> Cansın, YouTube açacağız. Sıkıntı var mı? <laughs> Allah'a emanet ol. Kamerayı göstermeyin. Dostum şu bagajı bir açıverin bana be.
Köpek çıkmasın abi.
<laughs>
Ben biliyordum ya. Vallahi tahmin ettim ya.
Ama beni biliyor, diyor ki abi köpek çıkmasın içinden. <laughs>
Tanıdım dedim, yap dedim. <laughs> Ben nasıl oldum biliyor musun? Ben kahveden geldim böyle açtım geri kapattım.
Ama bak bu beni biliyor. Bagajdan köpek çıkmasın, direkt anladım. Mert aç. Yetişemedik. Kapat, yetişemedik. Geliyor bir kardeşimiz. Hele gel bagajı aç bana, bagajı. Ha, aynen aynen onu. Ortadan ortadan. Heh, bas oraya. Düğmeye bas, düğmeye. Heh. Nereye gidiyorsun? Ha? Aa. <laughs> Geç oğlum geç. <laughs> Hiçbir şey söylemeden gitti. Levent, şu kapıyı açar mısın bana be?
Run.
Abi bu ne ya? Sen çıldırdın mı ya? Abi hayırdır ya? Abi hayırdır?
Lan şaka yaptık oğlum lan.
Çıldırdın mı sen ya?
Ya şaka yaptık lan.
Abi ne yapıyorsun?
Şaka yaptık oğlum.
Hayırdır ya?
Lan şaka yaptık, dur. <laughs> Tamam. Sinirlenme lan.
Sen çıldırdın mı ya?
Lan o...
Hayırdır sana ya?
<laughs> Lan oğlum şaka yaptık lan.
İnsanı öldürüyorsun sen ya.
<laughs> Arkadaş vallahi şaka yaptık lan.
Abi hayırdır ya?
<laughs> Lan oğlum.
Şakası mı olur böyle abi?
<laughs> Lan oğlum tamam lan.
Abi böyle şaka mı olur ya? Abi hayırdır ya? Çek elini.
Gel gel gel. Gel.
Abi yaptığınız işe bakın ya.
Tamam tamam dur bekle bekle. Kızma kızma, sakin ol sakin ol. <laughs> Arkadaşlar <laughs> sen bak kamera var, ben sana dur diyorum, şaka yaptık diyorum.
Abi böyle şaka mı olur ya?
<laughs> Niye?
Abi böyle şaka mı olur ya?
<laughs> Öyle sen bana niye öyle vuruyorsun birader?
Abi böyle şaka mı olur ya?
<laughs> Helal. Ama sen bana tekme attın şimdi, ne olacak?
Ama böyle şaka mı olur abi ya?
<laughs> YouTube'a atacağım, atayım mı?
At abi ya, sıkıntı yok.
Cansın. Adın ne baba?
Seyfetullah FETÖ diyorlar.
FETÖ diyorlar baba. <laughs> Namı değer FETÖ. Allah'a emanet ol kardeşim. <laughs> Vallahi iyi vurdun beni ha. Helal olsun sana. <laughs> Arkadaşlar atarlı bir genç kardeşimizle karşılaştık. Bayağı bir dayak yedim. <laughs> Gülmekten dayak. <laughs> Dayak yerken gülen adam gördünüz mü hiç? Ha? Mert. <laughs> Ha? Dayak yerken hiç gülen adam gördün mü? <laughs> Arkadaşlar kameramanım Mert. Benim videolarımın gizli kahramanı. Teşekkür ediyorum. <laughs> Eyvallah. Evet arkadaşlar. Bekliyorum. Arda durum nedir Arda? Kaç kişiler? 3, 2, 2 kişi değil. Bir dakika bir dakika. Arda geliyorlar mı? Çıkayım mı? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu bagajı bir açar mısınız ya? Bagajı bir açar mısınız? Oradan oradan. Ha. Aç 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 aç.
Run.
<laughs> Gel gel. Dostlarım ya nereye kaçtınız ya? Nereye kaçtınız öyle? Ha? Gelin böyle gelin arkadaşlar. Genç kardeşlerimden rica ettim, bizi kırmadılar, kapıyı açtılar. Neyle karşılaştınız?
Abi böyle bir şey olamaz.
Köpekle vallahi abi kocamandı.
<laughs> Kocaman mıydı?
Abi.
Arda kapıyı aç, Arda kapıyı aç. Arda!
Run.
Tamam, tamam, gir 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 gir.
Böyle köpek olmaz abi. Böyle bir şey olamaz ya.
Arkadaşlar, kralımız hiçbir şekilde bir şey yapmaz. Ufak bir şaka yaptık size. Gelin böyle. Gel gel gel, hiç korkma.
İmkanı yok, gelmem oraya.
Hiç korkma, hiç korkma, hiç korkma, gel. Bekle, bekle, bekle. Gel. Gel. Garanti veriyorum sana, kimseye dokunmayacak. Bu kadar. Gördünüz mü?
Dayı göze bak, sinirli bakıyor.
O bakışları öyle. Keskin bakar. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, YouTube'a atacağım. Atayım mı? Sıkıntı var mı? Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi gidelim arkadaşlar. Arda. Duyuyor musun beni? Arda şu an telefonla konuşuyor gibi benimle konuşuyor. Var mı gelen giden? Kardeşim. Şu kapıyı bir açar mısın ben sana zahmet? Aynen. Hadi birader.
Run.
Korkma, gel gel. Ne oldu birader, niye kaçıyorsun? Ha? Niye kaçıyorsun? Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. İnsanların iyi kötü tepkilerini gördük. Bundan sonra daha işlek bir yere gideceğiz. Daha kalabalık bir yere gideceğiz. Bu ilk denemeydi. Bagaja bulutla yaparız. Kralla Simon'u koyarız. Doçka'yı koyarız. O şekilde yapacağız. Bu videoyu beğendiyseniz yazın altına. Devamını istiyoruz. Daha işlek yerde yapın deyin bana. Ben gideyim orada yapayım. Yapar mıyız?
Yaparız.
Şak. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.